Elif'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle kıyır kıyır tam kıvam tam ölçü tüm püf noktalarıyla şekerpare tarifini paylaşmak istiyorum. Öncelikle şerbetimizi hazırlayalım ki şerbetimizin soğuk olması gerekli. üç su bardağı şekeri tencerenin içerisine alalım. Üzerine üç su bardağı su ve çeyrek limonun suyunu sıkarak içerisine atalım. Şerbetimizi ocağa alalım. Harlı ateşte kaynadıktan sonra kısık ateşte, bakın videoda gördüğünüz gibi kaynama noktasında olacak şekilde on dakika kadar kaynamaya bırakalım. Gördüğünüz gibi hafif koyu kıvamlı bir şerbet olması gerekli. on dakikanın sonunda ocaktan alalım ve soğumaya bırakalım. Hamurumuz için yoğurma kabının içerisine yüz yirmi beş gram oda sıcaklığında yumuşamış tereyağı veya margarini alalım. Ben her ikisini karışık olarak kullandım. Üzerine bir adet yumurta akı, sarısını üzeri için ayıralım. Yarım su bardağından biraz fazla pudra şekeri ve bir paket vanilya ekleyip karıştıralım. Daha sonra üzerine üç dolu yemek kaşığı irmik, İlk etapta bir su bardağı un ekledim. Üzerine bir paket kabartma tozu. Gerektikçe unumu azar azar ilave edeceğim. Tekrardan spatula ile karıştıralım. Daha sonra unumuzu azar azar ilave ederek elimizle yoğurmaya başlayalım. Ben toplamda iki su bardağı artı bir dolu yemek kaşığı un kullandım. Hamurumuzun kıvamı çok önemli. Ele yapışmayan yumuşak kıvamlı bir hamur olması gerekli. Hamurumuz çok sert olursa şerbetini kolay çekmeyecektir. Çok fazla un eklememeye çalışalım. Ama çok yumuşak kıvamlı olursa da pişme aşamasında yayılmalar olacaktır. Kıvamını iyi ayarlamalıyız. Daha sonra yaklaşık ceviz büyüklüğünde parçalar kopartarak yuvarlayalım ve yağlı kağıt serilmiş tepsinin üzerine yerleştirelim. Ben bu şekilde yuvarlak yapmak istedim. Sizler oval şekilde de yapabilirsiniz. Hafif aralıklı olarak yerleştirelim. Tüm şeklini verdikten sonra üzerine ayırmış olduğumuz bir adet yumurta sarısını fırçayla sürelim. Daha sonra her birinin üzerine birer fındık yerleştirelim. Yaklaşık elli gram kadar fındık kullandım.
Daha sonra yüz yetmiş beş yüz seksen derecelik ısınmış alt üst ayar fırında üzeri kızarana dek yaklaşık yarım saat kadar pişmeye bırakalım. Fırından aldığımız tatlıları hemen sıcakken ben büyük boy dikdörtgen borcamın içerisine aldım. Şerbetini daha kolay çekebilmesi için ve bu sırada ilk sıcağı da çıkmış oldu. Daha sonra sıcak tatlının üzerine buz gibi soğumuş olan şerbeti dökelim. Ve bu aşamada tatlımızın üzerini kesinlikle kapatmayalım ki yumuşamalar olmasın diye. Kendi halinde üç dört saat kadar şerbetini tamamen çekene dek bekletelim. Şerbetini çektikten sonra ben üzerini Antep fıstığıyla süsledim. Videoda da gördüğünüz gibi görsel olarak o kadar güzel oldu ki üzerini süslemeden de servis edebilirsiniz. Ve videoda da gördüğünüz gibi şerbetini de içerisine gayet güzel çekti. Ve çok lezzetli harika bir şekerpare oldu. Eminim ki sizler de denediğinizde çok beğeneceksiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkürler.